Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, çok lezzetli pırasalı içli bazlama hazırladım arkadaşlar. Eğer pırasalı börekleri seviyorsanız bu tarif kaçmaz diyorum. Herkesin yapabileceği kolaylıkta inanılmaz pratik. Öncelikle hamurumuzu yoğurup hazırlayalım. Yoğurma kabımızın içerisine önce unumuzu alalım. 4 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Yalnız şunu her zaman söylediğim gibi belirtmek istiyorum. Unun kalitesine ve markasına göre her zaman değişiklik gösterebilir. 1,5 su bardağı ılık su ekleyelim. 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz. 1 paket kuru maya kullandım. İsterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Mayayı başta eklemeyi unuttuğum için sonradan eritip eklemek zorunda kaldım arkadaşlar. Ama siz en başta ekleyebilirsiniz. Unun tamamını bir defada eklemeyelim. Kontrollü olarak yavaş yavaş ekleyelim. Çok sert olmayan yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Ele yapışır kıvamda yumuşak bir hamur olmalı. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Üzerini kapatalım. Mayalanması için en az, en az yarım saat bekletelim. Hamurumuz mayalanırken biz de iç harcını hazırlayalım. Pırasalarımı güzelce yıkayıp hazırladım. İnce ince doğradıktan sonra içerisine lor peyniri ve biraz da yağlı bir peynir kullandım. Lor ve kaşar peyniri de karışık olarak kullanabilirsiniz. Şu an hazırladığım iç harcı 2 böreklik arkadaşlar. Fazla fazla hazırladım. Sizler istediğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı, pul biber ve karabiberini de ekledikten sonra güzelce harmanlayıp karıştıralım. İç harcımız hazır. Bu arada hamurumuz da çok güzel mayalanmış. Mayalı hamurun bu görüntüsünü çok seviyorum. Bu hamurla istediğiniz şekilde bazlama ya da gözleme yapabilirsiniz. Ne yaparsanız yapın çok güzel olur arkadaşlar. Hamurumuzu biraz toparlayıp mayasını aldıktan sonra mandalina büyüklüğünde bezelere ayırıp hazırlayalım. Hazırladığımız bezeleri tekrar 10 dakika dinlendirelim. Dinlendirdiğiniz zaman hamuru açmak çok daha rahat olacak. Zaten çok yumuşak bir hamur, zorlanmadan rahatlıkla açabilirsiniz. Dediğim gibi yapımı çok kolay, lezzeti mükemmel, herkesin yapabileceği kolaylıkta. Hamuru yoğurduktan sonra bu tarifi yapmak gerçekten çok kolay. Fazla fazla yapıp dipfrizde de saklayabilirsiniz.
Bezelerin tamamını tabak büyüklüğünde yapıp hazırladıktan sonra iç harcını koyalım. Her bezenin arasına dolu dolu 3 yemek kaşığı pırasalı iç harcından koyalım. İç harcı ne kadar bol olursa o kadar lezzetli olur. Yufkanın uçlarını toparlayıp kapatalım. Merdane ile tekrar üzerinden geçelim. Çok fazla bastırmadan hafif dokunuşlarla ters düz yaparak biraz inceltelim. Bazlamalarımızı pişireceğimiz tavanın mutlaka sıcak olması gerekiyor. Daha önceden ocağımı açtım. Tavanın ısındığından emin olduktan sonra bazlamalarımızı koyalım ve sürekli pişerken ters düz yapalım. Bir tarafının pişmesini beklemeyelim. Orta ateşte sürekli ters düz yaparak pişirdiğiniz zaman içi daha güzel pişmiş olacak. Şu an gerçekten çok güzel kokuyor ve çok güzel görünüyor. Tavadan aldıktan sonra hiç bekletmeden sıcak sıcak üzerine tereyağı sürelim. Eğer difrizde saklamak isterseniz yağlamadan kaldırın arkadaşlar. Daha sonra difrizden çıkardıktan sonra tavaya koyup ısıtıp aynı şekilde taze taze yağlayıp tüketebilirsiniz. Kesinlikle denemeye değer. İçi de çok güzel pişiyor. Tereddütünüz olmasın, hani içerisinde hamurlaşma olur mu diye, hiçbir şekilde hamurlaşma olmuyor. Çok güzel bir şekilde pişiyor arkadaşlar. Şöyle içeriğini de göstermek istiyorum. Hala çok sıcak, soğumadı ama bir taneyi açıp şöyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugünkü tarifimiz de pırasalı içli bazlamaydı. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Eğer beğendiyseniz destek amaçlı yorumlar kısmına bir çiçek bir böcek küçücük de olsa bırakırsanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.